Korku bilinçlenme cetvelinin alt tabakalarında geliyor değerli arkadaşlar. Tevekkül ise çok yüksek tabakalarında, yüksek seviyelerinde geliyor. Bilinçlenme cetveli dediğim az önceki kullandığım bu kelime benim uydurduğum bir şey değil. Bilim adamlarının, batılı bilim adamlarının özellikle kırk yıllık bir süre içerisinde oluşturdukları bir cetvel. Ve bu cetvel şunu ifade ediyor. Negatif yani menfi anlamda duygulara kilitlenmiş olan insanların vücutları gerektiği gibi çalışmıyor. Doğal ritminden çıkmış. Kalp hastalıkları belirlemeye başlamış ve kasları gevşemeye başlamış. Bu menfi manada kilitlenmiş olan insanların, duygularına kilitlenmiş olan insanların hayatlarındaki yaşadıkları süreç de ona çok belirgin bir şekilde uyuyor. Misal veriyorum. Korkulu bir insan potansiyelinin altında yaşıyor. Standartının altında yaşıyor. Kabiliyetlerini ortaya çıkaramıyor. Ketum kalıyor, icabında kendisini ifade etmekten korkuyor. Toplum içerisinde konuşmaya, kendi hakkını müdafaa etmekten korkuyor ki bu otomatik olarak tabii ki o, o insanın hayatının bereketsiz olmasına vesile olur. Parası olsa bile kullanamaz hale gelir. Yani fakirlik yaşar. İstediği kadar etrafında imkan, fırsat olsa da fakirlik yaşar. Çünkü ruh hali fakir. Şimdi değerli arkadaşlar, yapılan araştırmalarda benim öğrendiğim ve en can alıcı bulduğum noktada şu. Bu bilinçlenme cetveli dediğimiz mevzu şunu da gösteriyor. Her bilinçlenme seviyesinde insanlar hangi seviyede kilitlendiyseler, çıkamıyorlarsa, misal veriyorum, korkuda kilitlendiyse hayata ve Allah'a bakış açısı da ona göre değişiyor. Misal veriyorum, korkak bir insan, yani korku duygusu içerisinde çok hakim olan bir insan, Allah daima beni sınıyor, ben daima imtihan görüyorum, daima sıkıntı yaşıyorum, duygusundan, düşüncesinden kurtulamıyor. Ben kulum beni nasıl zannederse ben de ona öyle muamele gösteririm diyorken hadisi kutsi'de Cenab-ı Hak, bu bilimsel olarak da yapılan araştırmalar onun teyididir değerli arkadaşlar. Hayat tehlikeli bir yer duygusu, düşüncesi uyanıyor aynı zamanda. Hayatta daima zorluklar var. Ben en iyisi köşemde, kabuğumda kalayım düşüncesi bu insanlarda daima hakim oluyor. Ve bu insanlar kendi kutularından dışarıya çıkamıyorlar. O konfor alanı dediğimiz mevzu onların bir, bir nevi hapishanesi haline geliyor. Çıkamıyorlar. Çünkü asıl o konfor alanında onları tutan duygu korku duygusu. Şimdi değerli arkadaşlar, yapılan araştırmalarda bu menfi duygulardan kurtulabilen insanlar ve yüksek duygulara, örneğin tevekkül makamına arasında belki on beş tane farklı duygu var.
Yani on beş tane farklı bilinçlenme seviyesi var. Ama tevekkül makamına gelen birisi, yaptıkları araştırma bu değerli arkadaşlar. Bakın, böyle bir insanın hayatı yüz seksen derece değişiyor. Müsbet anlamda hayatı değişiyor, sağlığı geri gelmeye başlıyor. Nöronları daha iyi çalışmaya başlıyor. Kasları güçleniyor. Kendisini ifade etmeye başlıyor. İnsanlara bir faydalı olmaya başlıyor. Ve aynı zamanda böyle bir değişim yaşarken de hayata ve Allah'a bakış açısı değişiyor. Hayat çok güzel bir yer. Ben bu hayatı seviyorum ve şükrediyorum. Duyguları uyanmaya başlıyor. Hazreti Allah bana yol gösteriyor. Ben korunuyorum ve bunun için şükrediyorum. Duyguları otomatik olarak uyanıyor. Zorlanmadan bu duygular uyanıyor değerli arkadaşlar. Bakın. Ve bu anlattığım olay tamamen bilimsel tarafı. Bu alanda araştırmalar yapan, tedavi veren ve eğiten insanların kitaplarında daima okuyabilirsiniz. Bunlar bilimsel olarak kanıtlanmış. Amerika'nın Arizona eyaletinde iki bin dokuz senesinde ölen bir profesör doktor David Ramon Hawkins var. kırk yıl boyunca yaklaşık iki yüz elli bin kişiyi bu duygularını değiştirme tedavisi yöntemiyle depresyondan kurtarıp hayatlarını yüz seksen derece değiştirecek seviyeye getiren birisinin kitaplarında bakın bunları okuyabilirsiniz. Bunlar bilimsel tarafı bu şekilde işliyor. Şimdi bakın, bunun manevi açıdan zaten Cenab-ı Hakk'ın vaadi var. Bana inanır, bana tevekkül ederseniz ben sizin dualarınızı geri çevirmem buyuruyor. Hatta bunu en bariz bir şekilde Peygamber Efendimiz bir hadis-i şerifinde söylüyor. Buyuruyor. لَوْ أَنَّكُمْ تَوَكَّلُونَ عَلَى اللّٰهِ حَقَّ تَوَكُّلِهِ لَرَزَقَكُمْ كَمَا يَرْزُقُ الطَّيْرَ تَغْدُو خِمَاسًا وَتَرُوحُ بِضَانًا. Bakın manası şu şekilde. Eğer siz Allah'a hakkıyla tevekkül etseydiniz buyuruyor. Bakın. Eğer Allah'a hakkıyla tevekkül etseydiniz elbette sizi rızıklandırırdı. Öyle rızıklandırırdı ki nasıl ki bir kuşu rızıklandırıyor. O kuş sabah aç karnına yuvasından uçuyor, tok karnına yuvasına geri dönüyor. Aynı o şekilde sizi de rızıklandırırdı buyuruyor Peygamber Efendimiz. Ve başında bakın, eğer hakkıyla Allah'a tevekkül etseydiniz buyuruyor. Hakkıyla Allah'a tevekkül etmek öyle bir insana rüzgar veriyor ki, yani yelkenleri açtın mı yeter. Öyle bir rüzgar veriyor ki, öyle kapılar açıyor ki insan onun etkisi altında şunu diyor. Demek ki diyor ben aslında hiç rızık endişesinde bulunmama gerek yok. Ama biliyor musunuz? İnsanların ekseriyetinin korkusu rızık endişesinden.
Aç kalacağım, açıkta kalacağım endişesinden dolayı insanların ekseriyetinde korku duygusu hakim. Ama Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hakk'ın kefil olduğu bir şey varsa o da rızkımız. Nasıl buyuruyor ayet-i kerimede Cenab-ı Hak? Estaizu billah ve mâ halaktul cinne vel insa illa liya'budun mâ uridu minhum min rizqin ve mâ uridu en yud'imun innallaha huve'r-razzâku zul kuvvetil metin. Değerli arkadaşlar, manası şu şekilde: cin ve insi, yani insan ve cinni ancak bana ibadet etsinler diye yarattım. Ben onlardan rızık ve karnımı doyurmalarını istemiyorum, murat etmiyorum. İnna Allaha huve'r-razzâku zul kuvvetil metin. Bilakis Hazreti Allah bizzat razzaktır diye devam ediyor ayet-i kerime. Yani rızkımıza kefil oluyor Cenab-ı Hak bu dünyada. Ama insanların ekseriyeti rızık konusundaki o korkularından dolayı potansiyellerinin altında kalıyorlar. Tevekküllerini uyandıramıyorlar. Mütevekkil bir şekilde iş yapan bir iş adamı değerli arkadaşlar bakın sırtı yere gelmez. Mütevekkil bir şekilde kendi yolunu çizen, kendi yolunda giden bir insanın sırtı yere gelmez, daima muvaffak olur. Ama o duyguya varmak, asıl mevzu orada. İbrahim Hak, Hakkı Erzurumlu'nun dediği gibi bakın maddi dünya, maddi dünyanın aslı manadır. Mana varsa maddiyat meydana gelir. Bakın bir ayet-i kerimeler için de Peygamber Efendimiz buyuruyor. لِكُلِّ آيَةٍ ظَهْرٌ ve batnun. Her ayetin zahiri manası olduğu gibi manevi manası da vardır. Her şey böyledir. Maddiyatın aslı manaysa, diğer anlamıyla enerji ise, peki bu enerji maneviyatın muhtevası nedir? Ben bunu hayatımda nasıl uyarlayabilirim? Kendimi içimden nasıl değiştirebilirim sorusunu sormak mecburiyetinde insanoğlu eğer kendisini geliştirmek istiyorsa değerli arkadaşlar. Umarım bu videoda bu duygularla alakalı, korku ve tevekkülle alakalı belki daha evvelinde duymadığınız bazı şeyleri duymuş ve öğrenmiş olursunuz. Bir dahaki videomuzda görüşme dileğiyle. Hoşça kalın.